Olayı anlatmayacağım. Ablamla birlikte Slender the Arrival oynuyoruz. Şimdi direkt şuradan git ya.
Şimdi hangi tuşları kullanacağım?
W A S D ve Shift. Şunu da kullanabilirsin ama bu zor olabilir.
Tamam.
Shift'e biraz fazla basmak zorunda olabilirsin. Ben basayım mı Shift'e istersen?
Tamam. Ay çok... Neden koşmuyor?
Şey ben basarım Shift'e.
Tamam, ben basıyorum sana.
Sen yürü.
Sağdan.
Ama o kadar da cız.
Ama buradan gidilmiyor.
Ablacığım arkana dön. Arkana dön.
Hoplayacağım.
Arkana dön. Hayır sağ. Biraz araştır o binanın sağ kısmını falan.
Ha, binayı araştır gibisinden.
Ablacığım arkana dön dediğim sağ.
Neden?
Orada bir kapı var da o yüzden her şeyi söylemiyorum.
Ha.
Hayır orada değil. Arkanın... Heh.
Ya ne kapısı? Ha, ay burada bir şey olabilir.
Bir dakika bir dakika. Şu şey hassasiyeti azıcık şey yapsam mı?
Evet ya, ben oynayamam.
Değil mi?
Twelve seconds later.
W'ye bastığımda aa, ses gelmeye başladı.
Al al. Tamam çık şimdi bir daha sol tık.
Okumadık.
Yani bir daha sol tık. Tamam asıl oyun şimdi başlıyor.
Okusaydık kağıdı.
Slenderman'den kaçacağız. Ya işte.
Beni dinle falan yazıyordu.
Aynen aynen. Don't. İşte ona doğru gitme falan diyordu ya.
Ha.
Biz okuduk Kerem. Şimdi asıl oyun başladı. Her taraf mor oldu.
Ah.
Şimdi geri dönemiyorsun. Geri dönüş kapıları kilitlendi.
Neden?
Demir kapılar. Oyun geri dönmene izin vermiyor. Bak şurada merdiven vardı oraya çıkmak için.
Burada bir şeyler olabilir mi?
Ama burada bir şeyler olmaz yani inşallah. Bilmiyorum hiç. Buraları oynamadım.
Hah! O ses ne?
Bilmiyorum.
Ahmet.
Bilmiyorum. Sola dön sola.
Koş, koş, koş.
O binaya git. Ablacım ormanın içinde zaten Slenderman.
Ay geri dön o zaman.
Dur bekle bekle. Tamam.
Geri dön.
Geri mi döneceğim? Şu bak binanın şu tarafı var ya.
Ya bir insan neden korku oyunu oynar? Hadi bassana shift'e.
Basmaya çalışıyorum. Şu merdivenden çık.
Ha.
Buralarda bir yavaş olalım. Adam bir dinlensin. Çok koşarsak şey gücümüz kalmaz. Şurayı bir oku. Ne yazıyor orada? Bas sol tık bas. Ne yazıyor? İstersen geçelim.
Biliyorum bu şey işte, kuralları anlat.
Ha kurallar tamam geçelim. Atla şuradan hemen.
Ay canım acır ama. Ay canım gitti.
Ya yok abla can falan yok.
Şuradaki shift'e de basabiliyoruz.
O
Ahmet. Ne yapacağız?
bilmiyorum neden gri olduğunu bilmiyorum. Devam et.
Geliyor çünkü.
Aa evet geliyor doğru.
Ahmet shift'e bas.
Tamam ben basıyorum.
Hayır basılmıyor ya, geliyor.
Ve koşamıyoruz.
Bu rengin neden attığını bilmiyorum.
Çünkü geliyor.
Şurada bir ışık var.
Aa, oraya mı gidelim?
Bilmiyorum, gidek mi? Gidelim oraya. Yo, ilerlesene ablam.
Ahmet.
Bak şurada direkt git yanına.
Ahmet ya.
Çok mu korkunç?
Bana korku. Ahmet. Ahmet ya, bura onun kesin. Onun evi, baksana upuzun taraf.
Değil mi, o variller de onun bardakları.
Buraya da tuvaleti. Ayak sesi geliyor.
Koş.
Ne tarafa?
Bilmiyorum. Yardır, yardır, yardır.
Arttı mı ses? Gitmiyor ama koşamıyoruz şu an. Koşuyormuşuz.
Şuraya git. Ama bizim yürüyüş sesimiz.
Nereye gireceğim? Hayır, az önce yürümüyorken geldi.
Tam bu direğin altında bir durak, etrafına bir bak.
Hiçbir şey göremiyorum.
Bence yolu takip edelim. Şeyde dinle.
Şimdi sanırım eski yere gidiyoruz geri.
Kulakla dinle.
Ahmet bu ne?
Geliyor, geliyor, koş.
Ahmet! Çok korktum. Ahmet ya.
Niye oradan atlıyorsun?
Öleceğim mi?
Bilmiyorum hocam.
Ahmet geliyor.
Tamam, devam et, devam et. Karşına çıkabilir, bir anda sağa veya sola sap, tamam mı? Ona doğru yürüme. Yoksa jumpscare atar.
O ne jumpscare?
Şey, <laughs> jumpscare şey hani F NAF.
Ahmet geliyor. Ne tarafa yürüyeceğim?
Tamam, evet öyle devam et. Hani Five Nights at Freddy's oynuyorduk ya abla.
Hı hı.
Şu direğe gitsene. Bak ışık yanıyordu şu direğe.
Direkt nerede? Işığa gelmiyor mu?
Yo, bilmiyorum ki.
Ahmet buralar çok şey, otlu mutlu.
Git git direğe git. Şey, Five Nights at Freddy's oynarken hani bir anda suratımıza atlıyorlardı ya şey, robotlar.
Ha ha, onu diyoruz.
Bir anda suratına atlayabilir işte.
Aha şurada mı?
Bilmiyorum ama etrafına bir bak. Işığa odaklan. Tam koş.
Ahmet. Koşuyor mu şu an?
Hı hı.
Koşuyoruz mu?
Koşuyoruz. Tam yola gir. Yoldan devam et. Sol. Tam sağa sap.
Aa!
Sola sap. Sola sap.
Ne misin?
Evet, eminim. Çünkü oradan gidilmiyor. Bak çitler var. Sola sap. Devam et. Devam et.
Kağıt da bulamadık ki.
Aynen ya. Kağıt da bulamadık.
Şuraya gideceğim.
Tamam. Ben full koşuyorum.
Elini ağrıtma.
Bir anda karşına çıkarsa sol veya sağ sap unutma.
Ah, son son.
Yo yo, karşına çıkarsa, kamera bozulursa değil.
Şu tarafa döneyim mi?
Tamam, biraz daha sağ, tamam, iyi oldu.
Gelmeye başladı.
Şimdi şuraya git, sağ ışık bak, sağ sağ sağ. Işık var orada, oraya git.
Işık mı? Hani?
Ablacım arkanda, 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 arkanda.
Hani?
Arkanda bak şu kulübenin şey. Sağ tık yap, sağ tık yap.
Ha.
Tamam, şimdi dur. Birini bulduk, yedi tane sayfa bulmamız lazım.
Bitiyor mu bu oyun hiç?
Evet, yedi tane sayfa bulunca galiba. Hayır. Sen bitiyor farz et çünkü on beş dakikalık falan video çekip kapatırım ben. Kamera bozuluyor ya, arkamızda da beliriyor olabilir. Şimdi şu taraftan git.
He. Yani benim koşmam lazım ileri doğru.
Aynen. Şimdi yollardan birinden git. Yolları takip edip ipucu arayalım.
Sağ. He, şimdi ay ay nereden geliyor?
Hı. Bilmiyorum, arkamızda veya sağımızda veya solumuzda olabilir. Sen ne diyordun ha şimdi?
Şimdi ev falan bulacağım mesela, orada olacak.
Yo yo, ev değil.
Az önceki gibi.
Az öncekinin aynen aynen ağaçta falan ama yolların kenarında işte böyle bank gibi şeyler var.
Ağaçta da olabiliyor mu?
Onların üzerinde de olabiliyor bazen.
Hmm.
Burası geldiğimiz yer mi değil. Mesela buradan bir bakalım.
Buraya gelmiştik.
Aynen burası geldik de şey bulamadık.
Onun evi dedik ama araştırma.
Aynen araştırmadık. Kağıt bulamadık. Tam koşmaya devam ediyorum.
Nereden?
Koşmaya devam ediyorum.
Nereden?
Koşmayı bırakınca biraz yakınlaşıyorum.
Nereden geliyor?
Şu bak ışığın olduğu yere dönsene şuraya.
Ah!
Tam sağ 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 gördük onu.
Tam sağ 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 gördük onu.
Gördün mü onu? <laughs> Ne yapıyorsun abla?
Yürüyemiyorum. Yürüyemedim.
Yanlış yere gidiyor.
Gördüm onu.
Onun üzerine doğru gidiyordun. Fark ettin mi?
Gördüm.
Takım takım elbiseli biri aynen.
Bizi izliyordu. Ahmet, dişimi sıktığım için dişim acıdı.
Ya. Niye öyle?
Çok korktum.
Bir anda karşında belirebiliyor. Çığlık. Tamam.
Selamun aleyküm.
Aa, abla orada. Tamam.
Gidemiyoruz.
Devam.
Ya bakabiliyor muyuz ona, ben merak.
Evet evet bakabiliyoruz da öldürür seni yani. Yapma derim.
Demek ki oraya gitme dediğine göre orada şey ipucu var.
Olabilir aynen. Bak gene geldiğimiz yere döndük, ağzına tükürdü. Neyse biz devam edelim de farklı yerlere gidelim. Kağıt da bulamadık. Bir tane bulduk ama.
Yedi tane falan.
Tamam, şu şey ışığın etrafına bak. Etrafında kağıt atılmış olabiliyor bazen.
Tamam.
Galiba bu kağıtları arıyoruz ya şimdi. O yüzden adamımız yorulmuyor olabilir. Ablacığım etrafında dediğim yani duvara asılıyor. Koş.
Ah, çok ya bu çok ürkütücü bir ses ya.
Değil mi? Çok ürkütücü. Fazla gerilim.
İnsan nefesini kesiyor.
Aynen ben o yüzden dedim. Şimdi bir anda karşına çıkıp aa diye bağırdığını, çığlık attığını düşün.
Çok korkunç.
Evet, kalp krizi geçirtir mi? Bence geçirtir.
Hayır.
Bu ne lan?
Bir şey.
Aa, araba.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Binebiliyoruz mu? Binemiyoruz ya.
Ay Ahmet, nereye gideceğim?
İyi ilerle oradan bir arayalım.
Ya bir az geri gitsek. Göremiyorum hiçbir şey.
Ee, buradan itibaren şey yapmaya karar verdim. Birinci bölüm yapmaya karar verdim. Ee, bu Fatma ile Slender'a Doğru'nun işte birinci bölümü olacak. İkinci bölümü de şuradan sonrası olacak işte. Şu kısım olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.